Arıyorum. Koskoca dünyada yapayalnız kalmışım. Kendimi anlatacak bir dost arıyorum. Akan sular gibi bulanıp durulmuşum. Kendimi sellerine verecek bir dost arıyorum. Dost denen insanların nesli bitiyor. Kime güvensen o da seni satıyor. Yaşlanmış dünya artık bitiyor. Ömrümü yazacak bir dost arıyorum. Kimi aşk, kimi nam peşinde geziyor. Vatan millet der ama kendisi bitiyor. Günden güne vatanın dumanı tütüyor. Vatanına sahip çıkacak adam arıyorum. Dünya menfaati için midesine bağlı. Sorsan kimliği yok, kendisi nereli? Şundan bundan dem vurur, kim nereli? Asil vatandaş olup da yurttaş arıyorum. Toprakta yaşar tozuna muhtaç olan, üstü başı çamur, kendisi mamur, yürekten söyleyen yapım çamur, dört dörtlük bir insan arıyorum. Bindiği dala sahip çıkan kesmeyen, yediği ekmeğe asla inkar etmeyen, toprakta yaşayıp da toprağa ihanet etmeyen, toprak sevdalısı insan arıyorum. Edirne'den Kars'a kadar tek bayrak diyen, seve seve canını vatana kurban eyleyen, dünya malı boş, ille de ahiret diyen, vatana sadık ülkeye kurbanlık koç arıyorum. Ramazan Özer de der ki tek vatan, korkusuzca bayrak altında yatan, kahrolsun başkasından imdat bekleyen iman, vatanın kulu kölesi olup olan bir insan.